Herkese merhabalar, günaydınlar, hayırlı cumalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve bugün cuma. BİM aktüel ürünleri var. Sizler için çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada bana destek olmak için kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlerseniz çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hemen şimdi videomuza geçelim. Bu cuma ne gibi ürünler geldi hep beraber görelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle el havluları var. Bunlar da 29 lira 50 kuruş. Şöyle de göstereyim hemen sizlere. Bakın şu şekilde çok güzeller bunlar da. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın böyle. Çok çok güzel. 29 lira 50 kuruş bunlar. Şöyle ürünler arkadaşlar. Bakın böyle. Bunların da fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise bakın böyle yüz havlusu var yine. Bunların ölçüleri 50'ye 70 olarak geçiyor. 65 lira bu da yüz havlusu. Çok güzel böyle. Diğer el havlusu ise onlar da 30'a 50 olarak geçiyor ölçüleri. Bu şekilde böyle ürünler ve hemen burada ise böyle yastık kılıfları var. Böyle farklı farklı yastık kılıfları arkadaşlar. Şöyle renkleri bu şekilde. Şöyle sadece bu renklerde geldi. Fiyatları ise 59 lira. Şu ikili bir şekilde bunlar da 50'ye 70 olarak geçiyor. Gayet güzeller arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise böyle penye çarşaflar var. Tek kişilik. Bunlar da 100'e 200 olarak geçiyor. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. 169 lira. Pardon, tek kişiliği 119 lira. Şöyle çift kişiliği ise 169 lira arkadaşlar. Bu da böyle çift kişiliği 160'a. Bu da böyle 200 olarak geçiyor arkadaşlar. Hemen şurada ise dematiklerden var. Bakın farklı farklı şu şekilde. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Yine farklı bir deseni daha var. Onu da göstereyim. Bakın şu şekilde böyle desenleri çok çok güzeller. Fiyatları 24 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlardan. Dolu dolu ürünler gelmiş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise nevresim seti var. Şöyle çift kişilik 379 lira arkadaşlar bu da. Şöyle. Nevresimi 200'e 220, yastık kılıfı ise 2 adet, o da 70'e 50 olarak geçiyor. Çarşafı yok tabii ki. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Ve hemen şurada ise baskılı pike var. Bu da yine çift kişilik. Nevresim seti 379 lira. Pike ise 279 lira arkadaşlar.
Bu da yine 200'e 220 olarak geçiyor. Çok güzelmiş bu da. Fiyatı ise 279 lira bunun da fiyatı. Bu şekilde böyle ürünler geldi. Gayet güzeller bunlar da. Hemen burada ise sıvı geçirmez yastık alezleri varmış. 55 lira, onlar kalmadı. Ve bir de şeyler var. Bakın hemen göstereyim. Bir de sıvı geçirmez böyle yine alezler vardı. Onlar da tabii ki kalmadı arkadaşlar. Hemen burada ise tek fiyat mutfak ürünleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şunlar da böyle düzenleyiciler. Şöyle bakın kaşıklar böyle çok güzel. Şunları da göstereyim hemen. Çok çok güzel, 14 lira 50 kuruş. Şöyle bunlar altılı bir şekilde. Şu şekilde böyle kaşıklar. Çok güzelmiş şöyle. 14 lira 50 kuruş. Farklı bakalım. Şöyle küçük saklama kabı minik böyle. Bunlar da böyle bakın. Bu şekilde minik düzenleyiciler. Şöyle böyle farklı farklı ürünler şu şekilde. Çok güzeller. Fiyatları 14 lira 50 kuruş. Buradan ne alırsanız alın 14 lira 50 kuruş. Böyle diş fırçası kabı var. Yine böyle saklama kabı minik bunlar. Şöyle. Hemen şurada da yine daha farklı böyle saklama kabı var. Şöyle. Bakın böyle. Ve burada böyle poşet klipsleri de var. Şunları da göstereyim hemen. Bunlar da çok güzeller. Şu şekilde böyle dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var. 14 lira 50 kuruş fiyatları. Ve hemen burada ise düzenleyici raf var. İki katlı olarak geçiyor. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere de şurada hemen çıkartıp göstereyim. Bakın böyle iki katlı rafmış arkadaşlar şu. Şöyle bir ürün. Böyle bu şekilde. Fiyatı ise 59 lira arkadaşlar burada. 59 liralık bir fiyatı var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Kumtel'in elektrikli tekli ocağı var. Dolu dolu ürünler gelmiş gerçekten. Çok güzel ürünler var. 1500 watt gücünde bu şekilde elektrikli ocak. Böyle elektrikli ocağı bekleyen arkadaşlar vardı. Bilginiz olsun. Şöyle geldi Kumtel'in. Fiyatı ise hemen fiyatını da söyleyeyim. 499 lira arkadaşlar. 500 liralık bir fiyatı var bunun. Hemen şurada ise Tefal'in krep tavası var. 26 santim çapında. Şöyle göstereyim hemen.
Krep tavasını. Bunun da fiyatı ise 459 lira arkadaşlar. Bu da dediğim gibi 20 25 santim çapında ve 459 lira. Şu da çok güzelmiş bakın. Hemen şuraya da bakalım arkadaşlar. Şöyle burada ise Paşabahçe'nin şöyle Biletfis kavanozları var. Şöyle bakın. Bunlar gerçekten çok çok da güzel oluyor. Şöyle hemen göstereyim şu şekilde. Bakın bunlar ikili bir şekilde. Fiyatı ise 129 lira arkadaşlar. Şöyle. Bunlar gerçekten çok güzel. Ben de kullanıyorum. Muhteşem bir ürün diyebilirim. Fiyatı ise 129 lira. İkili bir şekilde bunlar. Her biri 730 cc büyüklükte. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir çıkartabilirsem sizlere. Şöyle vakumlu bir kapağı var. Çok da böyle güzel tutuyor. Bakın şu şekilde. Şöyle. Vakumu gerçekten çok çok iyi. Ve ben uzun süredir de kullanıyorum. Hiç vakumuna da bir şey olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle bir ürün. Fiyatı 129 lira arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Şuradaki ürünlere. Burada ise kapaklı şeffaf dolap organizerleri var. Hemen şöyle bir bakalım burada. Şöyle kapakları. Bir de şöyle organizerin kendisini de çıkartabilirsem. Bunlar biraz böyle sert ürünler çıkmıyor. Şöyle hemen göstereyim sizlere de. Şöyle hemen çıkartayım arkadaşlar. Bakın bu da bu şekilde, şöyle göstereyim sizlere. Şöyle kapağı bir de böyle. Bunlar gerçekten güzelmiş. Şöyle hemen göstereyim. Şu şekilde. Fiyatı ise 79 lira arkadaşlar bunlarda. 79 liralık bir fiyatı var bunların. Bilginiz olsun. Çok güzel dediğim gibi ürünler gelmiş. Hemen burada ise yumurta saklama kabı var. 15'li. Şöyle hemen sizlere yakından da göstereyim. Bunlar da çok çok iyi oluyor. Yumurtalar kırılmıyor. Gerçekten güzel bir ürün. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Şöyle. Bunlar da bu şekilde 39 lira 50 kuruşluk bir fiyatı var bunun da. Hemen burada ise bakın böyle kapaklı organizer kutu var. 3.2 litrelik bir ürün. Hemen şöyle bir kapağını da açalım. Şöyle bir göstereyim sizlere içini, derinliğini. 49 lira 50 kuruş bu da. Şöyle bir ürün. Farklı farklı renkleri var. Hemen sizlere renklerini de göstereceğim. Şöyle bakın grili beyazlısı var. Ve şunu yerine koyalım. Hemen şöyle Bu şekilde böyle bordolusu. Bu da böyle turunculusu, böyle bir rengi var. Bakın hemen şöyle de göstereyim sizlere. Yine bunun da böyle iki rengi var. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş. 3.2 litrelik ürünler, bilginiz olsun. Çok çok güzel. Ve şurada ise bakın yine Hobby Life markasının kapaklı saplı kek ve börek fanusu olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Bakın böyle gri ve pembe rengi var arkadaşlar. Çok çok güzelmiş bunlar da bakın. Fiyatı ise 79 lira arkadaşlar bunlar da. Şöyle gri ve pembe. Bunlar böyle kek ve börek fanusu olarak geçiyor. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Hobby Life markasının sızdırmaz yuvarlak saklama kabı var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Şöyle bir ürün. Gayet güzel, 1 litrelik bir ürün. 47 lira 50 kuruş bunun fiyatı. Şöyle çok iyi. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise şöyle Paşabahçe'nin semaver çay bardağı var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da çok çok güzel böyle büyük çay bardakları. 79 liralık bir fiyatı var. Bunların da şöyle göstereyim hemen. Çok çok güzelmiş. Bakın böyle büyükçe. Ben de bundan kullanıyorum. Gerçekten çok çok güzel. Fiyatı ise 79 lira arkadaşlar. Üçlü bir şekilde, bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle çatal kaşık saklama kabı var. Kabı çeşitleri. Şöyle hemen göstereyim sizlere de. Bakın şu şekilde. Şöyle bir ürün. Gayet güzelmiş bu da. Şu şekilde. Bakın böyle ikili böyle saklama kabı, bir de böyle çatal kaşığı var. Fiyatı ise 69 lira arkadaşlar. Bir de bakın şöyle olanı var. Dikdörtgen ve karelisi var arkadaşlar. Çok çok güzeller. Fiyatları 69 lira arkadaşlar bunlar. Böyle saklama kabı çeşitleri bu şekilde. Hemen şöyle dikdörtgen olanına da bakalım. Şunun dikdörtgen olanı, bir de diğerinin karelisine bakalım şu şekilde. Gerçekten çok güzel ürünler gelmiş bu hafta BİM Market'e, bilginiz olsun. Hemen şöyle yerine koyalım ve diğer ürünlere de bakalım. Şöyle. Burada ise çikolata desenli saklama kabı var arkadaşlar. Şöyle. 59 liralık bir fiyatı var. Bunun da bakın böyle şöyle bildiğimiz bitter çikolatalı, bir de böyle beyaz çikolatalı olan rengi var. Şöyle. Çok güzel.
Şu şekilde ürünler. Fiyatı ise 59 lira arkadaşlar bunlarda. 3 adet. Her biri 800 milimlikmiş. Baya güzel. Yani çok da öyle küçük değil. Çok güzel bir ürün. Fiyatları 59 lira arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle göstereyim. Bunlar da böyle çırpıcı ikili set olarak geçiyor. İçerisinde şöyle iki adet var. Bir küçük bir büyük. Şöyle poşetin içinden çıkartıp göstereyim sizlere de. Şöyle ikili böyle minik çırpıcılar. Fiyatları dediğim gibi 39 lira 50 kuruş. Hemen şöyle yerine koyalım. Ve diğer ürünlere devam edelim. Şöyle. Gayet güzel ürünler var. Bu hafta böyle BİM markete geldi. 39 lira 50 kuruş ve şurada ise şunları göstereyim. Silikon koruyucu kapaklar var. 24 santim olarak geçiyor. Bakın böyle bir gri rengi, bir de kırmızı rengi var. Hemen şöyle göstereyim bunu da. Şöyle kırmızı rengini de. Çok güzeller bunlar da. Şöyle. Fiyatları 39 lira 50 kuruş bunlar da şöyle. Çok çok iyi. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Bunlar da silikon tutacak nihale olarak geçiyor. Bu da yine böyle kırmızı rengi ve gri rengi var arkadaşlar. Şöyle ürünler. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bunlarda. Ve hemen burada ise şöyle göstereyim. Tutacakları da göstereyim. Yine aynı fiyat 22 lira 50 kuruş bunlarda. Yine gri ile kırmızı rengi. Çok güzeller gerçekten. Bu şekilde böyle ürünler arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bakın burada ise şöyle Zambak markasının çift renkli çizgili kaseleri var. Şöyle bu küçük olan şu şekilde. Bunlar fiyatları ise 8 lira 50 kuruş. Şöyle çok güzelmiş bunlar da. Hemen farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle bakın. Bu şekilde. Böyle kırmızısı, pembesi, bir de mavi rengi var. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim. Bir de bunlar 400 milim olarak geçiyor. 8,5 lira. Bunlar ise 1,7 litrelik. Şöyle gayet güzel bir ürün. Böyle çizgili, çok çok güzelmiş. 17 lira 50 kuruş. Bunlar da yine aynı şekilde bakın böyle göstereyim hemen. Pembesi, kırmızısı ve mavisi var. Yine en büyük ise şu da 3 litre arkadaşlar. Bunun da fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Şu şekilde bu da bakın. Şöyle bir ürün. Bu da böyle pembesi ve mavisi var arkadaşlar bunun da. Çok güzeller. 29 lira 50 kuruş bunlardan. Arkadaşlar bakın şöyle zeytinyağı var. Şu şekilde. Bunlar böyle zeytinyağı şişesi. Çok güzeller. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bunların fiyatları ise 39 lira 50 kuruş şöyle. Şöyle bir zeytinyağı şişesi. Bunlar da 750 cc büyüklükte. Bilginiz olsun şu şekilde.
Hemen burada ise bakın şöyle tek fiyat maşa çeşitleri var. Şöyle farklı farklı modellerde böyle maşalar. Hemen şöyle göstereyim. Şunların fiyatları ise 49 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bakın böyle. Bu makarna maşası olarak geçiyor. Farklı maşalar dediğim gibi var. Bu da böyle pasta maşası. Şuna da bakalım hemen. Şu da yine salata maşası olarak geçiyor. Dediğim gibi farklı böyle maşalar var arkadaşlar. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. Bakın böyle. Şöyle de göstereyim. Şu şekilde. Bir de şöyle olanlar ve daha böyle bir uzunca olanı var. Şu şekilde. Bu da aynı şekildeymiş arkadaşlar. Fiyatları dediğim gibi 49 lira 50 kuruş bunlardan. Hemen şurada ise Love markasının rimli desenli su bardakları var. Hemen şöyle bir göstereyim bunu da sizlere. Bunların da desenleri gerçekten çok güzel de duruyor. Fiyatları ise 159 lira arkadaşlar. Üçlü bir şekilde 159 liralık bir fiyatı var bunların. Çok güzel, harika ürünler gelmiş. Bu hafta BİM Market'e, bilginiz olsun. Kaçırmayın derim. 159 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen bir diğer ürüne bakalım. Yine Love'ın rimli desenli meşrubat bardağı var. Bu da üçlü bir şekilde tabii ki. Bu ondan daha uzun bir ürün. Şöyle hemen göstereyim. Bakın bu şekilde bu da. Şöyle fiyatı ise 169 lira arkadaşlar. Çok güzel. Bakın desenleri, üstü böyle altın rimli. Gayet güzel ürünler gelmiş bu hafta. Bilginiz olsun. Çok çok güzel ürünler var. 169 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen burada ise bakın rimli desenli sürahiler var. Hemen şöyle. Şu şekilde böyle sürahiler. Fiyatları ise 99 lira. Yine böyle alıp da takım da yapabilirsiniz. Çok güzel, çok hoş da durur. Bakın şu şekilde böyle takım da olunabilir. Fiyatı ise 99 lira bunun da. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Quick Duster olarak geçiyor sanırım markası. Bu da böyle pratik ipli doğrayıcı. 189 lira arkadaşlar bu da. Hemen şöyle bir bakalım. Şöyle bir doğrayıcı. Gayet güzel de bir ürüne benziyor. Hemen bir bakalım. Sizlere yakından da göstereyim. Şöyle bir ürün. Bakın böyle 3 bıçağı var içerisinde. Şöyle ipli, gayet güzel bir ürün bu da.
Arkadaşlar sizler için BİM'e gelen bütün aktüel ürünlerini çektim. Bu hafta gerçekten böyle BİM yıkılıyor. Çok güzel ürünler geldi. Muhteşem şahane ürünler vardı. Dolu dolu ürünler vardı arkadaşlar. İnşallah beğenerek ve severek izlersiniz. Dediğim gibi sizler için hepsini detaylı bir şekilde çektim. Çok güzel uygun fiyatlı çeşitler vardı. Mutlaka kaçırmayın derim. Ve dediğim gibi inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bana destek olmak için de kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlerseniz çok çok sevinirim. Herkesten Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.